Ben bu dört yüzü hemle gönderirim.
Tolga, abi. Bak, Abi. Baştan beri söylüyorum.
Ya. Sonunda.
Ay, evet.
Güzel teklif verse bari.
Alo. Merhaba. Evet. <laughs> Tövbe. <laughs> Tamam da yani <laughs> e, buradaki durumu o açıklamıyor yani. Matematik tamam da. Peki, teşekkürler. Biraz sonra kulaklarınız çınlayabilir. Şimdiden haberiniz olsun. İlk teklif on iki bin liraydı. Sonra on altı bin beş yüz geldi. yirmi iki bin sekiz yüz gelmişti. Kabul etmedik. Hamdi Bey'in dördüncü teklifi yirmi üç bin lira.
Aynısı yapıyor,
Yükselttiğini, arttığını filan söylüyor. O yüzden ben de gıcık oldum. Arttırma bari. Tövbe ya. Yeni teklif gelecek. İki ihtimal var. Bu iki kutuyu açtırırken beş yüz bini açtırırsa oyun biter.
Biz beş lirayla gideriz.
Abiler, ablalar, kardeşler, kankiler, bacılar.
Herkes aklındakini koysun ortaya.
Burada beş yüz bini açma olasılığı yüzde on sekiz nokta üç gibi bir oran. Çok düşük bir oran. Ee, bence ya bu düşük oranı biz aslında çok fazla gerçekleştiriyoruz burada ama şu an görünen tablodaki gibi. Ee, ama mavi açma olasılığı da çok yüksek ya.
on bir senin için özel bir kutu idi.
Evet.
Yani, e, para ağacındaki beş yüz bin, biz oyunu kazandıktan sonra beş yüz bin oldu.
Yani.
Bu yüz bin lira.
Bence burada zaten.
Öyle de bir şey var.
Bence benim kutumda. yüz bin. Yani beş yüz bin.
İlker Bey.
İlkay.
Yasemin'le en son konuştuğumuzda.
Nerede?
Az önce orada konuştuk ya. Dedi, dedi bana vallahi yirmi yirmi üç, yirmi beş bine gelirse dedi kabul etmem dedi, devam ederim dedi. Hani etkilemiş olmak istemeyeyim de.
Ya tabii öyle aslında, bu kadar böyle bir şey.
Tabii ya.
Bekara boşamak kolay derler. Uzaktan davulun sesi. Konuşulan her şey hem doğru hem eksik. Yani ee, <laughs> hani oyunun da cilvesi burada.
Ama yani
Bu, bu oyunun cilvesi. Coşkun.
Abi yirmi iki sekiz yüzü hiç düşünmeden reddettiniz. Yani bence devam edin. Şu an matematiksel olarak mavi bulma şansınız çok daha yüksek.
yirmi iki sekiz yüz o koşullarda düşüktü.
iki beş yüz vardı o zaman.
Aynen.
iki beş yüz vardı ama hani reddettiler. Yani söyle, Okan'ın da söylediği gibi hani çalışarak kazanabilecek bir para.
Evet.
Şeyde konuştuğumuzda da Yasemin de söyledi zaten hani devam edeceğiz sonuna kadar diye. Buraya kadar geldiniz. Bence boş
Ama şöyle bir şey de var. Ee, Tolga abi de kutusunun uğurlu olduğunu düşünüyor. Hangi kutuyu eleyecekler?
Tabii.
İlker Bey.
Kim o?
Benim.
Gülşah.
Ya arkadaşların da dediği gibi bu çalışarak kazanılacak bir para. Ama e, zaten iki kutu sonra teklif gelecek. Bizim burada sadece bulmamız gereken iki tane mavi kutu. Ondan sonra bu para kırk gelirse zaten beklemeyin. Kutularınızda büyük varsaydı. Kutularınızı vermek zorunda kalmayacaksınız. Değil mi?
Evet. Yani, iki
Yani en azından iki tane mavi bulsanız teklifi alın o zaman gidin diyebiliriz. Ama yirmi üç biraz bilmiyorum yani.
Hazine abla.
Bana sorarsanız tertemiz kısa günün kısa kârı. Alın tertemiz paranızı derim. Bayram abi falan şey yapıyorlar ya, örnek veriyorlar ya. O kırk küpte bir çıkar, o da dalyasan armudu. Yani yok şundaydı, yok bundaydı.
<laughs>
Hiç riske atmayın.
Yunus abi.
Beni dinleyin, alın paranızı.
Ben almam. Ben almam.
Ya sizi yarışırken çok merak ettim.
Ben karnım vallahi almam, yemin ediyorum.
Hazine abla üç kutu açıp gitmeyi düşün.
Hamdi Bey'in teklifi altı bin iki yüz lira.
Evet,
varız İlker Bey. Mal da yalan, mülk de yalan. Kel biraz da sen de yalan.
Aynen öyle diyeceksin.
Sorayım bir soruyu.
Sorun İlker Bey.
Ortak Oo. kararınız mı?
Evet.
Bu aldığımız dördüncü teklif. Elimizde bir tane beş yüz, beş tane de mavi var. Oyunu tutacak ikinci bir dalımız yok. Tek bir dalımız var. Teklif de ona göre yirmi üç bin. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamayabilir. Eldeki bir kuş, daldaki iki kuş olabilir. yirmi üç bin gençsiniz, hayatta kazanıp çalışıp kazanabileceğiniz bir para. Daha çok e, hayal edin olabilir. Top sizde. Hamdi Bey'in yirmi üç bin liralık teklifine, ben niye bu kadar şey yaptıysam, <laughs> gerildiysem. Var mısınız? Yok musunuz?
Arkadaşlar Ay. Diyelim demek isterdim ama <laughs> varız. Aa.
Varım.
Aynen.
Acayip rahat. Yani öyle kan beynime geldi.
Defalarca yarıştık, araba kazandıramadık ama bir araba parası oldu.
Oldu, oldu.
Güle güle harcayın.
Sağ olun.
Hemen iki kutu söyleyin.
İlker Bey bir saniye. Biraz önce yirmi iki bin sekiz yüz liralık teklif gelmişti. O ara ben on dokuz açtırmıştım. İçimden bir ses dedi ki yirmi iki sekiz yan yanaydı, yirmi iki açtır arkasında da sekizi açtır demişti. Ben onu hissetmiştim, açtıracaktım. Ee, önce on dokuz açınca yıkıldım, yıkıldıktan sonra yirmi ikiye sonra karar verdim. Arkasına karar verdim, onun için sekiz diyeceğim.
Ben bir şey söyleyeyim.
Yasemin.
Babam dedi ki bana, ne zaman dedi zorda kalırsan sekizi açtır demişti ve ben şu an hatırladım kafam.
Sekiz mi?
Sekiz.
sekiz.
yirmi iki sekizden ve baba öğüdünden sekiz açılacaktı. Görelim sekizi.
Bekle, bekle, bekle. Allah'tan daha erken. on beşi görelim.
Bana gitseydiniz. Bak.
Defalarca sektik on beşten. on numara. beş.
Ve ilk defa size bir küçük kutu açacağım.
Aç aç aç, rahat aç.
yirmi dört numara sizin kutunuz. yüz lira.
Bayağı.
Yasemin açabilirsin.
Yaptılar beş yüz bine.
Evet.
Bravo, bravo.
Helal olsun. Şu noktada bu kararı vermek acayip zor. Çünkü maviler maviler. Fakat eğer kabul etmeseydiniz ilk açtırdığınız kutuda oyun bitiyormuş.
Evet ya. Böyle var mı ya?
Ali Eldeki kuş oldu.
Aynen öyle.
Bildi bildi.
Pişman olacaklardı şimdi.
İlker Bey.
Adam kara düşünerek eve gideceklerdi.
Sevgili seyirciler, Tolga ve Yasemin için kocaman
Bravo.